Karaciğer doktoru enginar. Merhaba, fonksiyonel tıp diyetisyeni Ayşegül Bahar ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz enginar. Kendisine karaciğer doktoru da diyebilirim. Enginarı sadece sebze bölümüyle değil, kökü ve yapraklarıyla kullandığımızda kendimiz için müthiş bir iyilik yapmış oluruz. Enginar vesilesiyle sizleri kliniğimdeki portatif mutfağımla tanıştırayım. Mutfağıma hoş geldiniz. Bizim mahallede enginar soyan komşularımız var. Soyarlarken, o güzelim yaprakları atarlarken biraz benim içim acıyor. Bu videomda sağlığınızı çöpe atmayın diyecek ve sıfır atık projesini destekleyeceğim. Aynı zamanda danışanlarıma gece atıştırmalığı olarak da veriyorum ben bu tarifi. Danışanlarım eğer gece atıştırmalığı istiyorlarsa fırında yapraklı enginarı pişirterek ara öğün seçeneği olarak sunuyorum. Nefis bir ara öğün seçeneği oluyor. Aynı zamanda tadı da mısır patlağına benziyor. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Karşımda da zaten şu an iki kişi <laughs> bana nasıl yani diye bakıyor. Evet, mısır patlağına çok benziyor. Önce enginarı tanıyalım. Enginarın yapraklarında bolca vitamin ve mineral vardır. Aslında kendisine yenilebilen bitkisel bir ilaç diyebilirim. Özellikle karaciğer ve sindirim probleminiz varsa enginarı mutlaka yapraklarıyla beraber tüketmenizi öneririm. Peki biraz da etki mekanizmasını anlatayım. Enginarı yapraklarıyla yediğinizde karaciğeri uyararak safra salgılanmasını sağlar. Aynı anda safra kesesini de uyararak safra salgısının bağırsağa geçmesini sağlar. Böylelikle bağırsaklarımızda bulunan yağların daha hızlı bir şekilde sindirilmesini ve bağırsak geçişinin daha rahat olmasını sağlar. Evet, daha önceki videolarımda da duyduğunuz gibi sindirim, emilim burada da geçti. Anlayacağınız benden bu cümleyi çok fazla duyacaksınız. Enginar toksik değildir ve iyi tolere edilir. Ancak safra taşı olanlar ve alerjik kişiler biraz dikkatli tüketmesinde fayda vardır. Ege'de enginar genellikle yapraklarıyla beraber dolma olarak tüketilir. Ancak benim anlatacağım tarif pek yaygın değil. Bu vereceğim tarifi Fransızlar genelde misafirlerine, davetlilerine ara sıcak olarak veriyor. Evet, size ilk tüyom enginarı alırken neye dikkat etmelisiniz? Ufak ve genç yapraklı olması, soyma ve doğrama şekli çok önemli. Şu anda enginarın tam mevsimi. O sebeple haftalık programlarınıza, beslenme programlarınıza 1-2 gün mutlaka enginar ekleyin. Peki karaciğer dostu enginarı nasıl pişirelim? Aslında çok basit olarak enginarı bütün olarak alabilirsiniz. Evinize geldikten sonra yanlamasına şekilde şu şekilde keskin bir bıçakla üst yapraklarını alabilirsiniz. İlk önce karbonatlı suda bekleterek, daha sonra da sirkeli suda bekleterek, tabii pandemi sürecindeyiz. Hem virüsler var, hem şehrin tozu toprağı var, pestisitler var. Dolayısıyla iyi yıkamak çok önemli. Önce karbonatlı su, sonra sirkeli suda yıkıyoruz ve saplarını da kestikten sonra tepsimize koyuyoruz. Enginarımızı güzelce yıkadık. Karbonatlı suda, sirkeli suda ve normal sudan geçirdik. Yaprakların arasını iyice temizledik. Sap kısmını keserek Tarifimize başlıyoruz. Enginarımızın sapını da kestikten sonra bir limon suyu sıkıyoruz. Üzerinden aralarına iyice geçecek şekilde yaprakların arasından yarım limon da yeterli olabilir. Ne kadar ekşi seviyorsanız ona göre karar verebilirsiniz. Üzerinden zeytinyağımızı da gezdiriyoruz. Enginarımız fırına girmeye hazır. Evet, 170 derecede hazırladığımız enginarımız pişti. Şu anda afiyetle yemeye hazır. Ancak tüketirken yanında zeytinyağı, limon ve tuzla bir sos hazırlayıp batırarak yiyebilirsiniz. Eğer bu tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir, yorumlarda benimle buluşabilirsiniz. Afiyet olsun.